Ankara Etlik Şehir Hastanesi. Ben Doktor Betül Tokgöz Çuni. Yeni doğan yoğun bakımda çalışıyorum. Yeni doğan uzmanıyım. Değerli anne adayları, sizlere yeni doğmuş bebeğinizin doğum, doğum sonrası süreç ve bir ilk aylık takiplerindeki bakımlarla ilgili bilgi vereceğim. Bebeğiniz doğum sonrası cinsiyetine göre size ve bebeğinize kol bilekliği takılır. Bebeğinizin ilk bakımları yapıldıktan sonra gözüne antibiyotikli damla damlatılır. Kanamayı engelleyici K vitamini yapıldıktan sonra bebeğiniz kucağınıza verilir. Doğum salonundan çıkmadan önce mutlaka ayak izi alınır. Hastanede kaldığınız süre boyunca bebeğiniz günlük olarak muayene edilir. Bu muayenelerde emzirmeniz değerlendirilir. Bebeğinizin uygun bir şekilde emebilmesi için uygun kavraması ve tutuş pozisyonu çok önemlidir. Bebeğiniz hastaneden çıkmadan önce işitme testi yapılır, topuk kanı alınır, sonrası evinizdeki takipleriniz başlar. Bebeğiniz özellikle ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesi çok önemlidir. Özellikle ilk ay içerisinde bebeğinizi günde 10-12 keze kadar emzirmeniz gerekebilir. Bebekler ilk doğduğunda mide kapasiteleri yaklaşık 1-1,5 tatlı kaşığı kadardır. O yüzden kısa aralıklarla ve az az sıklıkta emzirmek ihtiyacı olabilir. Bebeğiniz özellikle ilk bir ay boyunca her açlık belirtileri gösterdiğinde mutlaka emzirmek gerekir. Ağlama açlığın son belirtilerindendir. Yalanma, yutkunma, kıpırdanma gibi her açlık belirtisinde bebek mutlaka emzirilmelidir. Bebeğinizin yeterli emdiğini gösteren bazı işaretler vardır. Bunu idrar çıkış takibi ve gayta çıkış takibi yaparak anlayabiliriz. Günde en az 6-7 kez çişli bez, günde en az 4-5 kez de kakalı bezini görmemiz gerekir. Bebeklerimiz evdeki takiplerinde ilk olarak kilo verirler. Yaklaşık 7-10 gün içerisinde de kilo alımları başlar. Anne ve bebek evde aynı odada kalmalıdır. Oda ısısı yaklaşık 24 santigrat derece civarında olmalı ve oda mutlaka sık sık havalandırmalıdır. Anne ve bebeğin aynı odada kalması, anne ve bebeğin bağlanması açısından ve uygun bir şekilde emmesi açısından çok önemlidir. Bebek kıyafetleri, bebek kıyafetleri uygun şekilde yıkanıp ütülenmeli. Bebeğinizin cildine tahriş etmeyecek vasıfta olmalı. Çok tüy ve pamukçuk bırakmayacak nitelikte olmalı. Bebeğinize evdeki takiplerinde kundak yapmamalısınız. Banyoyu gün aşırı şekilde yapabilirsiniz. Bebeğin göbeğini mutlaka kuru tutmanız gerekir. Islandığında da mutlaka uygun şekilde kurutmanız gerekir.
Anne karnında bebeğinizin beslenmesini sağlayan damarları içeren göbek bağı bebeğinizin doğumuyla birlikte steril koşullarda kesilir ve uygun bir şekilde klemp konur. Bu göbeğin düşmesi yaklaşık 3 ila 7 gün içerisinde olur ama bazı bebeklerde bu süreç 3 haftaya kadar uzayabilir. Yalnız göbek bakımına dikkat edilmeli. Göbek bezin dışarısında bırakılmalı ve kuru tutulmalıdır. Tırnak bakımları mutlaka yapılmalıdır. Uygun şekilde tırnak bakımı yapılmaz ise ciltte kesiler, gözde hatta kesilere sebep olabilir. Alt bakımı kızlarda önden arkaya doğru, erkek çocuklarında ise sünnet derisini çekiştirmeden mutlaka her beslemeden önce yapılmalıdır. Sarılık yeni doğmuş bir bebeğinizin takiplerinde çok dikkat etmeniz gereken bir durumdur. Sağlıklı bir şekilde doğmuş bir bebeğin yetişkin hayatında uygun tedavi edilmez ise sıkıntılı bir sürece sokabilecek bir rahatsızlıktır. Taburculuk öncesi hastanede size belirtilen riskli faktörleriniz var ise planlanan takiplerinize gelmeniz çok önemlidir. Tüm gebe adaylarımıza bu süreçte kolaylıklar dilerim. Bebeğiniz ve size sağlıklı hayatlar.